Unutulmaz milli takım zaferleri. Çek Cumhuriyeti Türkiye. Euro iki bin sekizde milli takımımız gruptan çıkmak için Çek Cumhuriyeti ile yarışıyordu. Grubun son maçında da rakibimiz Çek Cumhuriyeti'ydi. Mutlaka kazanmamız gereken maçta altmış ikinci dakikada iki sıfır geriye düştüğümüzde bizim dışımızdaki herkes bu maçın bittiğini düşünmüştü. Ancak sahada vazgeçmeyen bir Türk milli takımı vardı. Arda Turan'ın yetmiş beşinci dakikadaki golüyle farkı bire indirip geri dönüş sinyallerini veren milli takımımız Nihat Kahveci'nin seksen yedi ve doksanda attığı gollerle geri dönüşü tamamlayıp gruptan çıkıyor, tüm dünyaya Türklerin asla vazgeçmeyeceğini bir kez daha kanıtlıyordu. Hırvatistan Türkiye. Yine Euro iki bin sekizden devam ediyoruz. Çek Cumhuriyeti'ni devirdikten sonra Viyana'da çeyrek final maçına çıkan milliler Hırvatistan'la karşılaştı. doksan dakikası oldukça çekişmeli geçen maçta gol sesi çıkmayınca uzatmalara geçildi. Maçın yüz on dokuzuncu dakikasında Klasnik'le öne geçen Hırvatlar galibiyeti kutlamaya başlamıştı bile. Normal şartlarda maçın bitmesine bir dakika kala kutlama yapmak çok da yanlış değil ama unuttukları bir şey vardı. Rakipleri Türklerdi. yüz on dokuzda geri düşse bile vazgeçmeyen milliler yüz yirmide Semih'le skoru eşitledi ve maç penaltılara gitti. Penaltılarda Hırvatları mağlup etmeyi başaran Ay Yıldızlılar yarı finale yükselmeyi başardı. İzlanda Türkiye. Euro iki bin on altı elemelerine oldukça kötü başlayan milli takımımız turnuvaya katılmak için olumlu sinyaller vermiyordu. Maçlar geride kaldıkça umutlarımız daha da azalıyordu ama en kritik dönemlerde form tutmayı başaran milliler elemelerdeki son yedi maçta yenilgi almadan işi son maça taşımayı başardı. Son maçta İzlanda'yı yenmemiz, Kazakistan'ın da Letonya'yı yenmesi halinde Euro iki bin on altıya direkt katılacaktık. Aksi halde yalnızca playoff'a kalacaktık. seksen dokuzuncu dakikaya kadar sıfır sıfır giden maçta herkes gol bekliyordu. Çünkü Kazakistan bir mucizeye imza atarak Letonya deplasmanında bir sıfır öne geçmişti. Atacağımız bir gol bizi direkt olarak Fransa'ya götürecekti. doksanıncı dakikada kazanılan serbest vuruşta topun başına Selçuk İnan geçti. Attığı muhteşem golle herkesi sokağa döken yıldız futbolcu takımı da Euro iki bin on altıya götürmeyi başardı. Senegal Türkiye. iki bin iki Dünya Kupası'nda fırtına gibi esen milli takımımız önemli rakipleri mağlup ederek çeyrek finale kadar gelmişti. Çeyrek finaldeki rakip ise turnuvanın en büyük sürprizine imza atan Senegal'di. Büyük çekişmeye sahne olan maçın normal süresi sıfır sıfır sona erdi. doksan dördüncü dakikada ise oyuna sonradan giren İlhan Mansız sahneye çıkıp attığı harika golle takımımızı bir sıfır öne geçirdi. Maç bu skorla sona erdi ve milli takımımız dünyanın en büyük dört takımı arasına girerek tarihimizdeki en büyük başarıya imza attı. Yunanistan Türkiye. iki bin iki Dünya Kupası'ndan sonra iki bin dört Avrupa Şampiyonası ve iki bin altı Dünya Kupası'na katılamayan milli takımımız Euro iki bin sekiz biletini kapmak istiyordu. iki bin dört yılının Avrupa Şampiyonu Yunanistan ile yirmi dört Mart iki bin yedide karşılaşan milli takımımızı Atina'da zorlu bir atmosfer bekliyordu.
yirmi beş Mart Osmanlı Devleti'ne karşı başlatılan ayaklanmalardan dolayı Yunanistan'da bağımsızlık günü olarak kutlanıyordu. Bu sebeple Yunanistan için bu maçın önemi çok daha fazlaydı. Maça kötü başlayan millilerimiz beşinci dakikada Kyrgiakos'un attığı golle bir sıfır yenik duruma düşse de sonrasında toparlandı ve yirmi yedinci dakikada Tuncay'ın attığı golle durumu bir bire getirdi. İkinci yarıda tribünlerin baskısına aldırış etmeyen millilerimiz elli beşinci dakikada Gökhan Ünal'ın golüyle iki bir öne geçti. Maçın yetmişinci dakikasına gelindiğinde Tümer Metin yaklaşık otuz metreden attığı mükemmel golle skoru üç bire getiriyordu. İyice afallayan Yunanistan'a bir golde dakikalar seksen bir gösterdiğinde Gökdeniz Karadeniz'den gelecekti. Gökdeniz Yunan defansını çalımlarla geçti, topu kaleci Nikopolidis'in yanından ağlara yolladı. Maçı dört bir kazanan millilerimiz Euro iki bin sekiz yolunda büyük bir zafer elde ediyordu.